Easy go.
Yepyeni bir Brawl Stars videom arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar dedim ki bir nostalji yapayım. G yükledim arkadaşlar Brawl Stars'ı. Büyük ihtimalle öyle video çekmek için yükledim arkadaşlar dedim. Hem de bir şöyle bir oyunu unutmayalım dedim arkadaşlar. Bayağı yeni karakterler falan gelmiş. Ben en son oyunu bıraktığımda şey gelmişti. Şu Gale gelmişti. Gale'ı çıkartmıştım sonra bir de bana bu Stu diye karakter gelmiş. Kupa yolu ödül diyor. Büyük ihtimalle benim kupamdan az bir kupada verdi. O yüzden diğer karakteri de benim envanterime attı arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle oldu. Çünkü ben yani çıkartmadım. Daha hiç kutumu da açmadım. Hatta direkt yükler yüklemez Brawl Pass 10 level yaptım. Yaparken 11 oldu. Mega kutu açalım diye arkadaşlar. Hatta direkt şu kutularımızı bir açalım. Şöyle savaş kutusundan başlayalım. Uzun süredir oyuna girmiyoruz. Karakter çıkabilir. 44 aldı. 40'ın altında olunca karakter çıkıyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Çünkü bayağı da oynamıyorum 5-6 aydır. Hadi oğlum büyük kutu. 40 altın. Vereyim mi acaba? 40'ın altında olunca diyor. Yok. Lan 39 olsa ne oluyordu? Hemen şuradan altını alalım. Şöyle savaş kutusunu açalım önce. O da boş. O 3 büyük kutu bir mega kutu var. Yapıştı gelsin. 76 gelmedi bir şey. Evet hemen bir tane daha büyük kutu yapıştırdık. 62 yine bir şey gelmedi. Şöyle bir tane daha yapıştırdık. Hadi oğlum artık ver bir şey. 81 gene bir şey gelmedi. Mega kutuyu patlatıyorum arkadaşlar o zaman. Hadi 6 yazınca karakter veya şey yıldız güç çıkıyordu. Oo bundan da gelmedi arkadaşlar. Yine şanslı günümüzdeyiz. Ne zaman şanslı günümüzde olduysak. Yani belki sonra yine Brawl Stars videosu çekeyim. Şöyle arkadaşlar bir el Leon'la maç atacağım. Uzun süredir atmıyordum. Tabi daha yeni giydim görev yapmak için. Kıyov'da ben eski YL'e giymiştim YL sıralamaya. 700 kupayla YL sıralamaya giymiştim o zamanlar. Şimdi hiç bakmadım artık. Şey 1000 kupa olunca mı YL giyiliyor ne? Bayağı eskiden 700 kupa olmuştum ve YL sıralamaya giymiştim. Kıyov'la bir maç atacağım. Kıyov'u özledim. Sonra yeni Stu diye karakter gelmiş. Ha bu. Bununla bir maç atayım. Hatta şunu seviyesini yükseltelim. 20 paradan bir şey olmaz. 35'ten de bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar Leon'la direkt bir maç girelim şöyle hesaplaşmada. Tekli hesaplaşma girelim. Bu arada Brawl Stars videosu çekmemi istiyor musunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani eğer çekmemi istiyorsanız ayrıntıya da yükleyeyim çekeyim arkadaşlar. Bak şöyle bir uzun süre bir hainlik yapmıyorum. Bir hainlik mi yapsam? Şöyle bir hainlik mi yapsam? Tamam arkadaşlar az sonra hainlik yükleniyor.
Az sonra öyle bir hainlik yapacağız ki onun içinden geçeceğiz, böyle dostuz diyeceğiz. Arkasından bıçaklayacağız. Bizim arkamızdan zamanında çok bıçakladılar arkadaşlar. Lan yapma. Ya profesyonel olunca böyle oluyor arkadaşlar. Ne diyebileyim ki? Bakın adam bir anda karşıma çıktı. İçinden geçtim adamın. Adam yok. Bakın bu taktiği herkes size göstermez. Şu anda yapan var mı bilmiyorum. Ben çok yapardım. Şöyle lan adam bizim yerimizi öğrendi. Adam akıllı çıktı arkadaşlar. Her tarafa sıktı geleyim diye. Şurada pusuya yatan var bak. Vallahi yok. Hemen ben şuradan döneyim dolaşayım, o enerji içeceğini alayım arkadaşlar. Güçlenelim, içlerinden geçelim. Hop şöyle aldık. Ya hak dedik. Sen haydi lan. Enerjili haliyle enerjisiz adamı kovalıyor arkadaşlar. Yazık yazık. Aa öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Şunu alayım ben bu canla. Ha bu bizim dostumuzdu değil mi? Sattık arkadaşlar dostumuzu. Şöyle ölmeyelim. Bu maç win bizde arkadaşlar. Ben alayım bu win'i. Oo, o enerji içeceğini alma ama bak. Üzülüyorum bak. Oo, hadi bakayım. Enerji içeceğini alsan kaç yazar aslan parçası. Çok iyi. Güzel bir win aldık. Oyunu unutmamışız arkadaşlar. Biz her zaman her oyunda proyuz. Bir de Crow'la bir maç atalım. Aksesuar falan da var. Bu yıldız güçlerin ikisi de işe yaramıyordu. Hala işe yaramıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. İkisi de çöp yıldız gücüydü. Öyle rastgele seçiyorduk birisini giyerken. Ben arkadaşlar oyunu şey zamanında bıraktım. Bu aksesuarlar gelince bıraktım. Çünkü gerçekten bana saçma geldi yani. Böyle oyun ne güzel giderken aksesuar diye bir şey getirdiler. Her karakter değişik bir şeyler yapıyor. Yani benim hoşuma gitmemişti. Sonra dedim oyunu iyice batırdılar dedim, silmiştim. Şöyle önce enerjilerimizi toplayalım. Bakın pusu da atmak lazım da giderken aldık, yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun lan bu? Şöyle bize tek atabiliyor, o yüzden kalkan açtı. Ya o da vurdu. Neyse önemli değil. Geçen maç 10 kupa aldık. Şimdi eksi 5 isek kaç yazar? 2 yemişiz. Eksi 5 bile yememişiz. Neye girdim ben? Ha böyle şu hatta bir YL'e bakacağım. Belki Crow'da YL sıralamaya kasayız. YLTY savaşçılar. Baksanıza 48.000. Benim zamanımda en yüksek adam 20 bindi arkadaşlar. 20 bin, 21 bindi. Şimdi her önüne gelen 20 bin olmuş. Tuhaf. Şöyle Crow seçelim. Bakın 1200 en düşüğü kaç? En fazla 900 diyorum yani. Düşüyor. 880 gerçekten çok kötü olmuş ya. Ben 700 kupa yapıyordum arkadaşlar karakteri. Tabi o zamanlar kupa kasmak daha zordu. Hani böyle şimdi her önüne gelen bütün karakterliği en az 750 kupa arkadaşlar.
Bu ne yapıyor arkadaşlar? Şey baylı haliyle bana yaşlıyor. Kafayı yemiş arkadaşlar ya. Şurada bir adam olabilir. Sanki orada bir şey gördüm ha. Buradaymış. Ne yapıyorsun lan? Onu kesemeyeceğimi falan mı zannediyor? Arkadaşım ne yapıyorsun? Herhalde öyle bekleyince beni pusuya falan düşecek arkadaşlar. Şu ortadaki büyük kutuyu aldıysam bu arada müthiş olur. 8 enerji oluyor. Poco'ya sakin ol. Arkadaşlar daldım ya hak. Aldım iki tane. Kaç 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 kaç. Kanka sakin ol, o ulti öyle atılmaz. Ben bu arada onu çok rahat keseyim gelirse. Aa, öldüymüşüz. Doğru, bizim zehir diye bir şeyimiz var arkadaşlar. Nerede öldüydük acaba? Ha, şurada öldüymüşüz. Alalım hemen şu enerjiyi de. Oo kanka. Rico ne yapıyor? Hop şöyle şöyle şöyle. Oo, çok basit bir easy win. Kuyov'u bir tık unutmuşuz arkadaşlar ya. Ben hep Kuyov Leon oynaydım. Sonra bana Sandy falan çıkmış. Evet, Sandy çıkmış. Benim arkadaşlar efsaneliğim var. Ama ben Spike istiyordum. Bakın Leon'u da Kuyov'u da Sandy'yi de istemiyordum. Spike istiyordum. Leon, Kuyov, Sandy çıktı. Spike çıkmadı. Amber diye yeni bir şu Colonel Ruffs, Lou, Belle. Onları hiç bilmiyorum arkadaşlar ben. Ben oynarken yoklardı. Şöyle baksana zaten ben bunları hiç kasmadım. Gale'li falan çıkarttım. Gale'li Sprout'u kasmadan bıraktım. Benim bütün karakterlerim 15 rütbe üstüydü. Şu Edgar da yeni geldiydi. Aynı kayıt kesildi arkadaşlar. Düzelttim hemen. Şu yeni gelen karakterle oynayalım. Stu. Bunda da görev vardı arkadaşlar. Hasar verme, düşman yok etmine. Bununla giydim. Şey hemen en kolay görevleri yaptım. Ben 10 rütbe olup mega kutuyu açalım videoda diye arkadaşlar beraber. Zaten bir şey çıkmadı. Bu karakterin ultisi hemen doluyor galiba. Bir tane tutunca doluyor galiba arkadaşlar. Ve ikili ikili atıyor. Zaten oynayanlar biliyordu. Ben kime neyi anlatıyorsam arkadaşlar. Böyle atıyor işte böyle gitgide iki level hali bu. Bir ultisi doluyor ama ultisi çok kötü. Yani ultisi biraz daha yavaş da olsaydı ne bileyim mesela daha uzağa gitseydi. Bakın ultim olunca göstereceğim. Mesela şöyle bir mesafe, şu kadarcık bir mesafe ileri gidiyor. Gerçekten yani bence saçma. Bana saçma geldi, bilmiyorum. Belki hoşuna gidenler vardı ultisi. Oo, çok iyi, çok iyi. Senin de kilini alayım. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. Hemen doluyor zaten. Herkesi öldürdüm bu arada. Şunu alayım da Yosa'yı anca keseriz.
Çok iyi. Yes. Jay nasıl öldü lan? Hesaplaşmaya kalmadık. Hesaplaşmaya kalmadan kazandım arkadaşlar. Tuhaf, tuhaf oldu. Aynı anda falan mı öldürdüler birbirlerini? Ne yaptılar? Güzel bir maçtı. Çok hızlı win aldık. Karakter güçlü ama. Uyuşları falan çok güçlü. Ama dediğim gibi ultisinin menzili biraz daha uzak olsaydı falan bence daha güzel olabilirdi. Şöyle bir de başka ne oynayalım? Ve Brock'la mı oynasak? Bo'yla oynayalım ve Piper oynayalım, Piper. Bende de Piper'in bu kostümü vardı. Ben de zaten bu yıldız gücü hızlı nişancı. Ya gerçekten şu arkadaşlar, bakın şu yetenek var ya, hızlı nişancı. Bu bir saniye daha hızlı mermi dolduruyordu. Gerçekten bir saniye daha hızlı mermi dolduruyordu. Ben oyunu bırakırken 0.5'a düşürdülerdi. Ben de hani Piper'ı çok severek oynuyordum. O yıldız gücüyle falan da. Bayağı iyi oluyordu. Sonra öyle düşünce gerçekten benim hiç hoşuma gitmedi. Piper'ı çok az oynamaya başladım. Şöyle pusu yıldız gücümüzde hop şu bir. Şuradan Leon da geliyor. Tamam, çok iyi artık. Ben o Emzi keseyim bu arada. Hayır hayır, sen ya ay, oradan çıktı ya. Şuradakini kesiyordum tam. O da onu kesti. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız, isteyenler vardı. Bilmiyorum hani şey atmıyorum falan filan diyorlar. Artık abonelikten çıktılar mı atmıyorum diye bilmiyorum ama eğer isteyenler varsa like atsınlar arkadaşlar. Kendilerini belli etsinler. İyi bir like gelirse ben de arkadaşlar yeni Brawl Stars videosu çekeyim arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.